Hardware Plus'ın herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Vivo'nun lansmanına geldik ve şu elimde görmüş olduğunuz iki tane çok güzel cihazın lansmanı az önce yapıldı. Bir tanesi elimde gördüğünüz bu renkte olan Vivo V21, diğeri de şu çok güzel rengiyle Vivo 21e. E modeli, aynen öyle, V21e modeli.
V21'e. Yani
İkisi de az önce tanıtıldı ve birçok özellik sunuyor bizlere. Biz de ilk bakış videosunu çekmek istedik ve bu videoyu da Aydoğan şu anda Vivo V21 ile çekiyorlar.
selamlar. Evet. Direkt hatta aynı renk var değil mi üstünde? Evet.
Evet, ikisi de şu anda aynı renk. Yani çekilen telefonda bu rengi bu. Yani 21 modeli bu. 21e modeli ise bu elimde gördüğünüz çok şık olan rengi var. İstiyorsanız hemen böyle ilk bakış videosu olarak tasarım detaylarına girelim. Lansmanı üzerinde durdukları nokta şu oldu ki köşelerinin düz olması. Yani tasarım çerçevesinin düz bir şekilde olması sayesinde elde tutuş hissiyatının çok daha iyi olduğu konusundaydı. Biz de çok beğendik gerçekten bu tasarımı. Detaylara devam ettiğimizde burada bizi ön tarafta iki tane selfie ışığı karşılıyor ki gerçekten ilginç.
Evet, o çok garip bir şey olarak geldi. Şeyde var mıydı? X51'de ışık var mıydı?
Hayır, yok.
Yoktu değil mi?
Yoktu. Burada iki tane selfie ışığımız bizleri karşılıyor.
Detaydan gösterebilir miyim ki? Şöyle bir bakayım.
Çerçeveye gizlenmiş biçim
Yani buradan hiç belli etmiyor ama şu ızgaraların, hatta selfie'de şu an ışık çekebilir miyim? Ona bir bakayım. Şu flaşı oradan aynı. Spot ışığı. Şurada zaten gördüğünüz gibi. Hatta şu anda da benim elimde V21 var. Vallahi güzel düşünce, en azından gece çekimlerinde falan olacak şekilde. Şöyle gösterdiğimde V21'de 3 arka kamera görüyoruz. 64 megapiksellik ana kameramız var. Burada OIS desteği de mevcut, EIS de mevcut. Aynı zamanda gece çekimlerinde fazlasıyla iddialı bir kamera sunuyor. Bunları da zaten özellikle videolarda titreşimsiz olacak diyor.
yapay zeka ile birlikte.
Şu an 4K 30 çekiyoruz. Hani arada hareket ederken falan onun da titreşim şeyini görürsünüz. Bu arada arkadaki cam kaplama yine burası plastik değil ama mat bir şekilde yapmışlar ve herhangi bir şekilde parlama yapmıyor. Bir de siyah böyle çok şeyde göstermiyor. Şurada birazcık bir parmak izi var ama aynen yani farklı bir isim yapmışlar.
Gece mavisi, laciverdi gibi bir rengi var.
90 Hz tazeleme hızı sunan E3 AMOLED'ti değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet, E3 AMOLED 6.44 inç büyüklüğünde.
E3 AMOLED bir şeyimiz var. Vallahi hani şu tek elle tutuş için bayağı şey ve gerçekten ince ve hafif. Hatta hemen onun değerlerini şuradan da teyit edeyim. 176 gram ağırlığında ve 7.3 mm inceliğinde. Hani şuradan direkt baktığınızda ne kadar ince olduğunu görüyorsunuz. Bu konuda da iyi çalışmışlar ki hani zaten 170 değerlerinde çok az telefon var Türkiye'de. Vivo da onlardan biri olmuş. Bu arada tabii buradan tekrar açıp kendimiz görebiliyor muyuz bilmiyorum ama Funtouch'ta yeni sürümünde bir yeni bir özellik olduğundan bahsettiler. Beyaz gece miydi? Şeyini tam beyaz gece olabilir ya da şu anda doğrusunu ben yazarım şeye de, açıklamaya da.
Evet.
Gece yatarken uykunuzu normalde hani telefonla takılırken uykunuz kaçar ya, bunda öyle bir çalışma yapılmış ki beyaz gürültü doğru.
Beyaz gürültü.
Uykunuz geliyormuş. Yani nasıl olacak onu bilmiyorum. Onu test ettiğimizde algılarız ama yani düşünce olarak çok iyi tabii ki.
Çok değişik bir özellik.
Böyle bir hiçbir cihazda olmayan ekstra özel bir şeyi var telefonda. Bu arada işlemcisi MediaTek ve Dimensity 800U var.
Daha önce hiç görmediğimiz bir işlemci.
Aynen, yani şimdiye kadar 700'lü bir model gelmişti değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet, daha önce 700'ü görmüştük. Şimdi ise 800 serisini görüyoruz ve 800U'yu görüyoruz burada. Açıkçası performansını çok merak ediyoruz. Dimensity işlemciler böyle hem performanslı ve hem de verimli olabiliyorlar. O yüzden orta üst segmentte bu işlemciyi göreceğiz ve bakalım bize ne gibi performans sunacak. Ben çok merak ediyorum. Performans testlerinde ve oyun testlerinde hemen yapmak istiyorum bir çabucak.
Ben de merak ettim vallahi onu. Şöyle baktığında bu arada kulaklık girişi yok. Hatta hani çevresini de göstereyim sizlere.
Ve
Burada bir Type-C bölümü, yukarıda şey ve
V21'de ama Type-C'den sonra aynen öyle V21e'de var.
E'de var. Bak, bu güzel bir şey. Burada tabii şeye baktığımızda, kameralara baktığımızda dediğim gibi üçlü kamera var. 64 megapiksel ana, 8 megapiksel geniş. Şöyle hatta yakından da göstereyim bakayım odaklamasını nasıl yapacak. 2 megapikselde makro var yakın çekimler için. Ön tarafta ise 44 megapiksellik bir kamera var. Ama bu kameranın çok farklı bir şeyi vardı. Nesi vardı hatırlıyor musun?
Bu kameralar OIS destekli arkadaşlar. Yani E'si yanında ön kamerada bile OIS desteği var.
Ön kamerada bile var.
Bu sayede vlog çekimlerinizi sarsıntısız bir şekilde yapabilmenize izin veriyor V21 serisi. Hem 21e'de hem de 21'de de OIS bulunuyor. Bunu da buradan söylemiş olalım.
4K çekebiliyormuş bu arada ön kamerada. Ama tabii orada OIS'i kapatması gerekiyor. Ama 4K çekebilmek ve OIS destekli bir kamera olması da oldukça önemli. Son olarak bataryasını söyleyelim. Bunun 4000 mAh bir bataryası var. 33 Watt hızlı şarjla beraber şarj olacak. Fiyatına gelecek olursak bu model 5299 lira, yani 5300 TL'ye satışa sunulacak. Bir de E var ama bunun bir rengini göster yani. Ne güzel yapmışlar.
Ya inanılmaz bir rengi var gerçekten.
Bu da cam kaplama ve yine mat ve parmak izi göstermiyor ama çok şahane bir şey yapmışlar.
Evet, evet. Şöyle tutayım daha rahat gözüksün diye. Bu arkadaşımızın içerisinde detaylarına girdiğimizde içerisinde Snapdragon 720G işlemcisi bulunuyor.
Bitmedi şu <laughs> harbiden Qualcomm bol bol üretmiş.
Evet, 720G'yi bayağı gördük ve bu cihazı da göreceğiz gibi. Tabii ki ikisinde de 8 GB RAM'li versiyonda mevcut olacak. Ek olarak şundan bahsetmek istiyorum ben. Burada <laughs> öyle bir şey var ki yani bu renk benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Hani bir bayana bile hitap etse, bir kadına bile hitap etse bile bir erkek olarak da benim çok hoşuma gitti. Yani standta gördüm, direkt buna koştum yani, öyle söyleyeyim. Hani bu renginden dolayı da çok kişi tercih edecek.
Bu içindeki yapı olmayan versiyonu da V21'in beyazı bu arada, onu da söyleyelim.
Evet, orada da zaten böyle gün batımı renginde bahsettiler böyle.
Yine geçiş var. Gün batımı bir şeyi dediler aynı.
Hemen oradan ben bakabilirim. Gün batımı renginde, yani gün batımındaki size renkler neler veriyorsa, yani işte bulutun renkleri, hatta arka tarafta da,
Aynen. Zaten arkada da şu renk hatta <laughs> evet. Direkt o denk geldi.
evet, arka tarafta da gördüğünüz gibi.
Bu şenliği orada da yansıtmışlar.
Burada 720G var dedik. Bu arada bu da 171 gram ağırlığında ve 7.4 mm inceliğinde ama biraz daha şey değil mi?
Evet.
Düz kesim değil bu. Biraz daha kavisli.
Evet, biraz daha oval bir kesim var. Ek olarak şundan bahsetmek istiyorum. V21 modelinde 90 Hz ekran tazeleme oranı varken burada 60 Hz ekran tazeleme oranı bulunuyor. Burada tabii ki böyle bir ayrım yapmış Vivo tarafı. V21 çok güzel olmuş. E'si de çok güzel olmuş. Yani Snapdragon mu yoksa burada Dimensity 800U mu tercih edilecek? Orada göreceğiz. Bir şeyden bahsetmedik. Burada V21e'de fiyatından bahsetmedik. Burada da 4699 liralık bir satış fiyat etiketi bulunuyor.
Evet, bu arada şeyden de bahsedelim. Daha önce Oppo'larda da bahsettiğimiz RAM arttırma yöntemi bu iki Vivo cihazında da var.
Evet, mevcut.
8 GB RAM'i 3 GB daha ekleyip 11 GB'a kadar çıkartma şeyiniz olacak. Yine ayarlardan girip bu zaten en azından zaten 8 aslında bu cihazlar için çok yeterli ama fazladan fazladan alanınız oluyor.
Yapabiliyorsunuz. Kesinlikle.
Burada da 4000 mAh bataryamız var bu arada. Yine 33 Watt'la şarj oluyor. Yani aslında şey yapmışlar yani. Bu iki cihaz neredeyse birebir ama MediaTek ve biraz daha böyle farklı bir cihaz isteyenler için. V21 E'de böyle aşırı düşük de değil yani 720G'si ile falan.
720G.
Onda da 44 megapiksellik bir ön kamera burada koyulmuş bu cihazda. Ama yine çözünürlük vesaire olarak da fazlasıyla iyi.
Evet.
4K falan desteği de burada mevcut bu cihazlarda.
Bulunuyor.
Ama ya şu renkleri gerçekten yani Vivo o tasarım işini çok iyi yapıyor. Bir şöyle size normal V21'i göstereyim. Bir de şunun, yani bu sırf tasarım için birçok kişi tarafından özellikle kadınların hoşuna gidecektir ama ben kendim de zevkle kullanırım bu rengi. Gerçekten çok alacalı bir şekilde içinde böyle 3 boyutlu da gibi gözüküyor. Şöyle yandan baktığınızda sanki çıkacakmış gibi de gözüküyor. Tabii ki bu cihazlar bize geleceği zaman sizlere detaylı bir şekilde aktaracağız. Neleri var neleri yok ya da ikisini bile zaten kıyaslarız. Neler sunacaklar görürüz deyip kapanışı sana paslayıp şöyle şu cihazı. Senin elinde zaten şey var.
O zaman benim elimde zaten Vivo X51 var.
Bu da X51.
Şunu fark ettim ben tasarım kısmında, yani bir amiral telefona yakışacak bir tasarım varken Vivo X51'de aynı tasarımı da orta üst seviyede de devam ettirebilmişler. O benim çok hoşuma gitti. Yani özellikle bu arka tarafın cam dokusu, o böyle satin bir dokusu var. O satin deniyor dokuya.
<laughs> Kaymıyor da değil mi?
Kaymıyor, elinizde kaymıyor. Yani çok güzel bir şekilde elinizde de oturuyor. Tasarımlarını çok beğendik. Özelliklerini de çok beğendik. Ofisimize gelince tabii ki de detaylı incelemesini yapacağız. Bu bir ön bakış videosu olsun diyelim ve kapanışı da buradan Vivo'nun lansmanını da burada sizlere yapalım diyelim. O zaman bir sonraki lansmanda artık böyle Covid bitince.
Bir şeyi söyledim değil mi? Baştan onu söylememiş olmayalım dedim. Yarın satışa çıkıyor dedik 19'unda.
Evet, yarın satışa çıkıyor. Birçok perakende mağazasından satışa çıkacağız. Zaten fiyatlarını söyledik burada da. O zaman diyelim bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Vivo'nun bu güzel cihazların inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.